Şu, şu takım elli sene sonra da, elli sene önce de aynı, hiç değişen şey yok.
Aynı.
Çok kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. İlhan Büro Mobilyaları'nın Antakya'dan sonraki ikinci şubesi olan İskenderun Şubesi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Antakya'da faaliyet gösteren mağazamızdan sonra şubeleşme yönünde ilk mağazamızı İskenderun'da açmanın gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Ofis mobilyalarında imalat yapan firmam, yükselen marka değerini daha da yukarı çekmek, uzman kadromuz ve uzun yıllara dayanan deneyimlerimizle İskenderun halkına en iyi hizmeti vermeyi hedefliyoruz. Antakya'daki mağazamızda olduğu gibi buradaki şubemizde de hem kendi imalatımız olan ofis mobilyalarını hem de markalaşmış tedarikçilerimizin ürünlerini, bunun yanı sıra bahçe mobilyalarının satışını gerçekleştireceğiz.
İlhan Bey konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Antakya'daki yaptıkları, yapacaklarının teminatı. İnşallah burada bir marka haline gelerek güzel işlere vesile olur.
İskenderun ekonomisi güçlü, Hatay'ımızın özel bir ilçesi. Bunu fark etmiş ki Antakyalı iş adamımız gelmiş İskenderun'da bir iş yeri açmaya karar vermiş. Ben inanıyorum ki bu ilk olmayacak. Birkaç yeri daha açacaktır. Belki de İskenderun'da birkaç yeri daha açacaktır. İskenderun gerçekten ekonomik olarak herkesin cazibe sunduğu bir ilçe.
Kendisinin ürünleriyle ilgili bir şey söylemeye gerek yok. Kendini Antakya'da kanıtlamış bir arkadaşımız ve İskenderun'da daha da açılması dileğiyle başka illere de e, tavsiye, e, ümit ediyorum.
Gerçekten tasarımıyla, kalitesiyle, zarafetiyle sektörde adından sıkça söz ettiren ve farkındalık oluşturan bir marka değeri ortaya koydular. Bugün bu markanın şehrimizde, İskenderun'umuzda da hemşehrilerimizin hizmetine sunulmuş olmasından büyük bir memnuniyet ve keyif alıyoruz. Hatay'ımız mobilya sektöründe diğer sektörlerde olduğu gibi hamdolsun her geçen gün ülkemizde adından daha sıkça söz ettiriyor. Evet, tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olması temennileriyle tüm misafirlerimizi mağazamıza davet ediyoruz.